Merhabalar. Yine bu çılgınlar ne yapıyorlar? <laughs> Evet, bayram Sacidesiz olmazdı. Dünkü videoda böyle dedik. Aysun'suz da olmaz. Aysun'cum olmadan olur mu hiç?
Evrimcim de olmaz. <laughs>
<laughs> Evet, biz nasıl bu kadar şanslı olduk? Teşekkür ederim bu arada Aysun'cum. Evet, bugün facelift yapıyoruz. Bakın şimdi yani bu sadece bir noktasıydı. Daha önceki noktalarda da çekmek istedik ama o noktalarda konuşma olasılığım ve görme olasılığım yoktu. Çünkü göz altları ve şuradaki çizgileri açmaya yönelik yapmıştık. O yüzden bu noktada daha konuşma olasılığım olduğu için bu noktada biraz size de davet olalım istedik. Ve bakalım neler yaratacak, kimlere davet olacağız. Evet, facelift seansı yüz gençleştirme gibi. Adından öyle algılanıyor. Sadece face, yani sadece yüzmüş gibi. Ama hayır, bütün bedeniniz gençleşiyor. Bütün iç organlarınız, bütün hücreleriniz, bütün molekülleriniz gelişiyor. Yani değişiyor, pardon, gençleşiyor. Söyleyebilsem bir de <laughs> bazen söyleyemeyebiliyorum. <laughs> Bundan daha iyi nasıl olur? Ya parmak uçlarınıza kadar her bir hücreniz dönüşüyor. Ve daha da ötesi. Biz bugün öyle şeyler dönüştürdük ki proseslerle, sözel çalışmayla. Çünkü bir de bunun sözel tarafı var. Her şeyi dönüştürebilir. Atasal kayıtlara gittik. Benim kendi ailemle ilgili atasal kayıtlar, kardeşler, kuzenler, anneler, babalar vesaireler, dedeler, bir sürü şeyler ve Aysun da aynı şekilde ve hala dönüşüyordu ama dedim ki küçük bir video çekelim, davet alalım, sonra devam edelim Aysun'cum dedim ve onları da dönüştürüyoruz. O yüzden her zaman şunu hatırlayın, bir seansın ne değiştirip dönüştüreceğiyle ilgili hiçbir zaman bir fikir sahibi olamazsınız. O an enerjetik olarak alana ne gelirse, ne ortaya çıkarsa ve sizin ve o kişinin, aldığınız verdiğiniz kişinin enerjisi neye izin veriyorsa, o an neye hazırsa onlar dönüşür. Ve biz bugün atasal kayıtları dönüştürdük. İşte her şey dönüşebilir. Soruyorsunuz ya işte bars ne işe yarar, facelift ne işe yarar? Her şeye. Ya bu gerçekten hani laf olsun diye söylemiyorum. Her şeyi değiştirip dönüştürebilir ama bu konuda biz bilmiyoruz. Ben şu an işte yarım saat falan oldu, belki daha fazla. Bu seansa yatarken bunları değiştirip dönüştüreceğimize dair hiçbir fikrim yoktu. Aysun'un da yoktu. Ve evet, o kendi birkaç konusuyla geldi. Orada konuşmaya başladık ve sonrasında bunlar açıldı. O yüzden her seans çok özeldir. Her seans dönüştürür. Facelift yüz gençleştirme diye bakıyorsunuz ama bir bakıyorsunuz atasal kayıtlar. Bars işte başka bir şey diyorsunuz, başka bir şeye dönüştürüyor. Her şey mümkün. Siz yeter ki seçin ve asla bir bars seansını, facelift seansını anlatamazsınız. Anlatılmaz, yaşanır.
Yaşanır.
Her zaman söylüyorum. Değil mi Aysun'cum?
Evet, yaşanır. Yaşayınca anlıyoruz.
Bunu buraya yatmadan, bu seansı almadan yaşamazsınız. O yüzden davetlisiniz. Eğer seçiyorsanız siz de davetlisiniz.
Çıkın çıkın gelin.
Çıkın çıkın gelin.
Yok yok, gelmesinler, gelmesinler. Biz sadece de sen ben üçümüz değişelim.
Sonra değişirler.
Onlar hiç değişmesinler.
<laughs> Sonra değişirler.
Tabii.
Değişimi seçen herkes gelsin.
Değil mi? Değişim seçiyorsanız şakamız bir yana, buyurun gelin, çıkın çıkın gelin. Bilinçle Yaşam Akademisi herkese açık. Evet, Aysun'dan da seanslar alabilirsiniz. O da bars, facelift, ondan sonra MTVSS ve BMM seansları yapıyor.
Bekleriz.
Ondan da alabilirsiniz. Bundan daha iyi nasıl olur? Görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi. Ve sonsuz şükranlar ve tekrar iyi bayramlar.